İki eş parçaya bölünen küpün hacmi 216. 216 6'nın küpü demek ki bir ayrıt 6. Dolayısıyla buralarda 6, ikizkenar dik üçgen oluşuyor. Buranın orta nokta olduğunu biliyoruz. Dik indim. Bunu 3 3 bölüyor. 6 6 6 kök 2 çünkü 45 45 90 üçgeni var. Orta nokta olduğu için buralar 3 kök 2. İstenen yükseklik şurası. Bakın bu da 45 45 90 üçgen olduğu için 3 3 3 kök 2 olacaktır. Dolayısıyla istenen yükseklik 3 santimetre.
3 silindir şeklinde parça var. Her biri 12.000 santimetre küp. Hacimler birbirine eşit. Zaten şunlar, şu teker gibi olanlar da birbirine özdeş. Ortadaki parçanın yüksekliği teker gibi olan parçanın yüksekliğinin 5 katı. Yani ben buna x dersem burası 5x. Şimdi şurada 70 santimlik bir bilgi var. Burası x, burası 5x. Özdeş parça. Bu da x, yani yükseklik 7x oldu. 7x 70, x 10 santimetre. Yarıçaplar oranı isteniyor. Şimdi bunun yarıçapına R diyorum. Hacmi 12.000 santimetre küp. Pi r kare h idi. Pi r kare çarpı h yerine x gelmiş. Eşittir 12.000, pi yerine 3 alın demiş. Hemen pi yerine 3 yazıyorum. 12'yi 3'e böldüğümde 4, yani 4000 oluyor. X'i de bulmuştuk. X 10. 1 sıfır daha atarsak burada 400 kaldı. R kare 400 ise R'yi 20 santimetre bulduk. Şimdi bunun yarıçapına da K diyelim. Hacim yine 12.000. Pi r kare h, pi 3, r k, K'nın karesi çarpı 5x yani 50 eşittir 12.000. Sıfırları götürdüm. 1200'ü 5'e böldüm. 240, 240'ı 3'e böldüm. K'nın karesi 80. Bu da 16 çarpı 5 ise K 4 kök 5 santimetre bulunur. R'nin K'ya oranı isteniyor. Yani 20 bölü 4 kök 5. 20 ile 4'ü sadeleştirirsek yukarıda 5 kaldı. 5 bölü kök 5. Aslında pek çok öğrenci belki burada kök 5 de bulmuş olabilir. Biraz sürede kaybetmiş olabilir. Çünkü kök 5 olarak yazmak daha sade ama bu haliyle şıklarda yer alıyor. Cevap D.